Sürpriz, geri geldim.
Arkadaşlar sizde bir AP Jax manyaklığı var. Bir hastalık, bağımlılık, böyle bir... Bazı kardeşlerim AP Jax diye böyle titriyorlar. Herhalde Tutekin'in bir yakın arkadaşı var. Murat. O da istiyor değil mi? Aha! Tuti!
Evet abi.
Tuti ward attılar buraya Tuti. Tuti!
Abi kim o? Kim o?
Tuti! Tuti. Ne bileyim lan. <laughs> Arkadaşlar bir tane ward. Düşen bir tane ward olsun. Şöyle çeşit çeşit yapalım bir de ward'a. Gelirlerse bizi döverler en kötü. Ben de kolları sıvadım. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Hemen ne yapacağımızdan bahsedeyim. Bir tane mahvolmuş alacağız arkadaşlar. Şimdi karşımda Urgot olduğu için beni çok kötü dövecek bu arada. Ben bu build yaptığım için. Urgot'a karşı birazcık can çıkmak lazım. Birazcık böyle dayanıklılık çıkmak lazım ki tek atmasın. Tek atacak bu çocuk bizi 6 level'da. Öleceğiz. Haberiniz olsun, onu şimdiden söyleyeyim. Ama ne yapacağımızı söyleyeyim. Mahvolmuş çıkacağım bir tane. Ondan sonra full AP dayayacağım. Bu build de şu şekilde olacak. Bir tane Vadiyaran alacağım arkadaşlar. Mahvolmuş, Lich Puan, bir de Nashor alacağız. Ayakkabıyı da gideceğiz. Savaş çizmesi alacağız. Full ileri, hiç geri yok. Hiç defansif bir şey yok. Deli gibi dövüşüyor. Senin Blue'unu çalabilirler bu arada. Ben ward atmadım tutacağım. Haberin olsun. İnşallah çalmaz.
Abi.
İnşallah çalmazlar kardeşim.
Canı sağ olsun abi, sıkıntı yok.
İnşallah çalmazlar. Unuttum ya, lafa daldım unuttum. Yoksa bir tane ward atar çıkardım da. Yani almıyorlardır diye düşünüyorum. Almıyorlardır diye düşünüyorum. Aynen aynen. Urgot buradan çıktı. Tamam almıyorlardır. Ama oraya gidebilir. Haberin olsun yine. Şimdi bu çocuk E açtıysa arkadaşlar. Şunu bir... Ah, tıklayamadım. Adama tıklayamadım lan. İyi dövdüm bu arada. Ignite bıraksam ölüyormuş mu? Ölüyormuş mu? Ölmüyormuş. Let's go. <gasps> Çok güzel attı. Çok güzel attı. Ey çok güzel attı. Düşünemedim ben onu ya. Tamam. Öyle de şimdi bu arada Kha'Zix gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Ah dur lan. Bu neymiş şöyle? Bir dakika. Kha'Zix'i bekliyorum ya buraya. Kha'Zix geldi gelecek abi. Yani ya o skill yiyecektik ya da büyü kaçıracaktık. Tuticim bunu kesemeyiz bu arada. Ben Kha'Zix'i bence gir jungle'ına.
Kha'Zix'i bekliyorum abi ben de. Kha'Zix'in jungle'da mı?
Hı hı. Ghost'u açsa üstüme koşsa ne olur diye düşünüyorum. Beni deli gibi...
Geldi abi Kha'Zix.
Tamam. Geliyorum. Geliyorum. Geldim geldim gir. Girdim bu arada. Bunun... Tuti beni niye... Oğlum niye beni böyle bıraktın? Keşke ölümüne girseydim be. Vallahi bak çok kötü oldu biliyor musun? Ölümüne girsen sen ölürdün, ben ikisini de alırdım. Neyse can sağlığı can sağlığı. CC atacaktım bir de, keşke kaçmasaydın. Okey. Sıkıntı değil sıkıntı değil. Birazcık zor geçecek arkadaşlar burası. Aa bir dakika, bu base atmayı bıraktı burada. Neden? Çünkü bir daha mı gelecek acaba arkadaşı bunun? Bunun arkadaşı bir daha mı gelecek acaba buraya? Sen it orayı mı dedi hoca? Ona bir şey mi dedi acaba? Bir saniye.
Tamam. Durur mu? Durmaz ya. Durmaz durmaz. Tamam. Güzel güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Orada Tuti ölümüne girseydi belki ben ikisini de alırdım da. Tuti'den dönüp de adamlar bana girince yapacak bir şey kalmadı orada. Sıkıntı yok. Can sağlığı, can sağlığı. Hiç önemli değil. Ben toplarım şimdi burayı. Zor toplarım ama onu da söyleyeyim. Zaten sıkıntılı lane'de. Early'de çok güzel adamın spellleri falan aldık ama canını alamayınca bir tık şey oldu. Sıkıntı oldu. Halledeceğiz ama halledeceğiz. Sıkıntı değil. Lane bana geliyor. Tutarım burada. Keseriz en kötü. Hiç önemli değil. Tuti ona bir şey yapamayız bu arada. Ona hiçbir şey yapamayız. Tamam. Oğlum kestik lan. Oğlum helal olsun be Tuti. Vallahi affettirmeyi biliyorsun kendini, biliyor musun? Gerçekten affettirmeyi biliyorsun kendini. Tuti güzel damage attı bu arada bir tane uzun kılıçla. Vi isteyen kardeşlerim de vardı. Onu çekmiştim arkadaşlar. Öyle çok dış yapılmamıştı ya. Tutmamıştı. Bir de hype'lı zamanda çekmiştim. Top lane Vi herhalde çok fazla tercih edilmiyor diyebilirim. Arcane sonrası çekmiştim bir de yanlış hatırlamıyorsam. Şeydi ya, güçlüydü bir de. Şimdi eğer diyorsanız ki abi öne geçtin. Öne geçmedik bu arada arkadaşlar. Bak bu çok güzel farm kaçırdı vesaire, eyvallah. Ama bu çocuk bizi yine dövebilme kapasitesi çok yüksek. Onu söyleyeyim size. Çok dikkatli olmamız gerekiyor burada. Bir tane şuradan, bir tane şuradan alacağım. Hala bakın 1K can var ya, 1K'yı direkt atar. Urgot karşınıza geldiğinde 1K bir şey değil onun için. Direkt vurur geçer yani. Hiç affetmez. E'sini yemememiz lazım. Ultisini belki dodge'layabilirsek dodge'lamamız lazım. Diğer türlü çok zor. Gerçekten çok zor. Ama halledeceğiz, halledeceğiz. Hiç sıkıntı değil. Aa, adam ghost açıp mid'e gitti lan. Tuti. Bir de Seraphine kestiler.
Evet abi öyle bir şey yapmış o ya.
Kanka ne yapayım, adam uçarak geldi yani oraya. Tamam, bir dakika, daha yeni Ghost'unu atmamış mıydı bu? Ne kadar hızlı geldi onun Ghost'u. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buradan geçemezsin. Yedim mi ben bunu? <gasps> Flash'ı duruyor. Damage'imi çok iyi biliyorum bu arada. Flash atmasa ölecekti, fark ettiniz mi? Pat küt pat küt kafasına vuracaktık da. Bir şey kaçırmadım ya. Geldim burada bak, büyü de alacağım. Hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı şu, Urgot çok kasacak arkadaşlar. O da hiç işimize gelmiyor. Adam Ghost orada verdi, flash'ı burada verdi. Ben Seraphine flash da atmıştır diye düşünerekten girdim. Bilmiyordum yani. Infom yoktu. Ghost'unu gördüm ama flash'ı görmemiştim. Yoksa kafasına flash atmazdım yani. Orada kafasına flash atılacak bir karakter değil. Hop, şöyle bir kaçalım. Şimdi Kha'Zix bu site'de olabilir. Midi kesti az önce.
Geldim abi ben de.
Tutacağım. Kaçmaya çalışıyorum kardeşim.
Abi koşuyorum.
Kardeşim bir şey diyeyim mi? Hayır, seni korkutacak lan beni. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Girebilir miyim? Adamın E'si geldiyse. Güzel kaçmadın mı bu arada Tuti'ye? Güzel kaçmadın mı bu arada?
Çok iyiydi abi evet.
Yarım saat. Güzel. 2 ve 2'lerde daha güçlü değiliz ya. Beni korkuttu ya. Şöyle bir baitlesem.
E'sini attırsam falan böyle abi.
Yo yo.
Atmadı.
Atsaydı arkaya kaçacaktım, sonrasında girecektim de. Maalesef. Oğlum ne vuruyorsun sen öyle ya?
Aa, yenilmez isteklendi. Dur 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 dur. Bir dakika birader, şu yenilmezin bir bitsin. Sen ne salak karaktersin ya. Ne salak karaktersin ya. Tamam. Şimdi farm arkadaşlar, farm. Bir şey diyeyim mi? En son AP Jax yapılacak maçı oynuyor olabilirim ya. Biz gerideyiz. Ben aşırı kasamadım. Bizim takım yiyor yani. Samira'mız var. Samira her zaman var gerçi. Samira'yı niye banlamıyoruz Tuti biz Allah aşkına? Samira neden banlanmıyor ya?
<chuckles> Yapın <unintelligible> abi ya.
Samira'yı bir banlasak. Şimdi mahvolmuşum var. Yine aldanmayacağız arkadaşlar. Bu çocuk dümdüz keser bak. Ben defansif bir şey de çıkmıyorum ya. Girer, keser ve çıkar yani. Bu kadar basit yani onun için şu anda bizi kesmek. Sen bokunu çıkartmadın mı? <gasps> Damage'e baksana. Adam hiçbir şey yapmadan kesiyor, farkında mısınız? <laughs> Öl. Kha'Zix geldi. Kha'Zix geldi. Kha'Zix geldi. Kha'Zix geldi. Ben yine kaçarım ki eve kadar.
Abi.
Eve kadar kaçarım, hiç sıkıntı değil. Oğlum bu çocuk minyon keserek beni kesiyor lane'de şeyle ya, Haşmetli'yle. Vallahi bak normal build yapıp gelirim. Kafanı kırarım senin çocuk. Vallahi bezdirdin ya. Ben bir denesem mi bunu? E'sini attırsam denerim de. 11 level değil mi?
Rusya kesiyor abi ya.
Al kardeşim kestin. Al kardeşim kestin beni bak. Al kardeşim kestin, bir anda kestin. Biz de Jax'iz ya. O kadar da değil ya. O kadar da değil. Beni bu kadar sindirip pusturup şey yapıp. Kötü ölmüyorsunuz değil mi? Ben şuradan birazcık kuleye vurayım en azından. Açalım burayı. Tamam ya, kuleyi aldım en azından. Güzel güzel. Oh tamam. Tatlı bir v1 oldu bu arada. Dümdüz adamı var ya, patates ettim çıktım arkadaşlar. Oh be. Rahatladım. Bir tık rahatlattı bu beni. Bir tık rahatlattı. Ama hala güçsüz desem inanır mısınız? Öyleyim arkadaşlar, şu anda güçsüzüm ondan. Şunu alalım. Tamam, let's go. Buna gittik şu an. Aa, gel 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 sen de gel Seraphine. Gel sen de gel sen de gel sen de gel.
Ben de geliyorum abi. Ben de geliyorum abi. Ben de geliyorum abi.
Gel sen de gel sen de gel sen de gel. Bu çocuk burada sıkıştırdı kendini. Sıkıştırdı kendini. Şunu alıyor olabilir. Evet. Ben nasıl biliyorum ama. Ya ben nasıl biliyorum ama. Ben nasıl malımı biliyorum. Bak burada minyonları öldürttürüyor. Oradan şey yapacak. Şurayı da alacak arkadaşlar. Proxy yapacak. Allah'tan okuyoruz, adamın zihnini okuyoruz da. Neyse ki Seraphine takip etti bu arada. CC'den çıkamadı. Büyük ihtimalle flash'ı vardır o çocuğun. Da aynı flash atmadı. Hadi abi. Alev ejderi. Urgot yok. Let's go, let's go, let's go. Gelene kadar. Aa geldi. Hemen giriyoruz. Çok hızlı giriyoruz, tamam mı? Korkmak yok. Seraphine. Seraphine. Çok hızlı alacağız, çıkacağız. Tuti. Uf, güzel. Takımımıza bir tane ejder almasına yardımcı olduk. Lane'den aşırı aşırı ezilerek çıkmadık. Hatta iyi durumda da çıktık diyebilirim. Fena değilim. Gayet iyi durumdayım. İstediğim kadar kill alamadım bu arada. Urgot olduğu için normal bu arada arkadaşlar da. Jax vs Urgot matchup'ında. Eğer ki E skill'ini düz, çocuk çok güzel E skill'i bekletiyor, farkında mısınız? Dümdüz atmıyor. Bekliyor vesaire. K kime VT atıyor. Harbi aga, başka açıklaması yok. Oğlum çocuk 5-2 oynuyor. Gank de aldın. Ne istiyorsun da? Flash çarp atıyor maviyi almayayım diye. Demek ki vermek istemiyor, Allah Allah.
Alma o zaman. <chuckles>
Ya bak şimdi.
Ama bu ne oğlum? Kha'Zix geldi tek attı bana. Ha Yuumi ilk başta vurmuş, tamam Allah'tan onu kestik. <laughs> Nereye, ben Yuumi'ye vurmadım ki. Kanka ölürsün orada. BC. Ne yapıyorsun oğlum? Adam bana tek atıyor, ne yapıyorsun? Hah flash'ını aldık, tamam güzel. Bakalım şöyle. Tamam 25'te gelecek flash arkadaşlar. Flash 5 dakika değil mi? Aynen öyle. 3 saniye kaç dakika eder tutuyor?
5 dakika abi.
Tamam.
Bende onun da programı var bu arada abi. İstersen sen yorma kafanı. Ben onu hallederim abi, sıkıntı yok.
Abi onun da mı hilesini kullanıyorsunuz? Ya bu neymiş be kardeşim?
<chuckles>
Bu neymiş be kardeşim? Bizimkiler nerede? 9-2 Samira'mız var. Niye öldü o çocuk? Aha. Aha bak kim geliyor bak. Tuti gel. Aa yo yo bir dakika bir dakika. Bu çocuklar şey yapacaklar.
Baron istiyorlar abi bunlar.
Baron istiyorlar, baron istiyorlar. Hem de ağır istiyorlar. Serafin, Serafin. Tuti'cim ward atacağım. Tuti 8K koş. Çalacağız, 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 çalacağız. Bana çek, bana çek, bana çek, bana çek. Çek bana, çek bana, çek bana. Oğlum göstermeseydin keşke. Tamam bıraktı. Yaptırmayalım ya. Buraya gelemezler.
Birisi atladı.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Tut vur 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 vur. İçine girmesin. Devam et.
Yetişmedi.
Devam et. Vur vur korkma korkma. Eşten korkma, eşten korkma. Abi bir zıplayayım, bir zıplayayım be. Bir zıplayayım be. Bir Q gelsin be. Ya bir Q gelse ikisini birlikte alacağız biliyor musunuz? Neyse bizimkiler topladı en azından. İki kişi bak dört kişiyle dövüştük Tuti. <laughs> Dört kişiyle dövüştük ve muzaffer çıktık diyebilir miyiz kardeşim?
Evet. Çıktık bence abi. Baron aldırmadık.
Baron aldırmadık.
<unintelligible> Daha ne yapalım abi?
Üstüne Kha'Zix'i kestik. Eşi de kestirdik. Bizimkiler bir tık işlevsiz kaldı ya. Aha.
O!
Ne yapıyor oğlum? Onu atlasa öldürür bu arada.
<laughs>
Da Samir onu kesecekti. Oğlum bu ne kadar korkusuz bir çocuk bu. BC ne yapıyorsun lan? 1-1 bir de bak. 1-1-9 çocuk ölmüyor da. <laughs> Şerefsiz BC diyebilir miyiz? Aha. Yine Yumili mi var? Bir dakika bir dakika. Geldim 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 geldim. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
A!
Gel buraya gel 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 gel. Bir dakika bunun ultisi yok. Ultisi yok bunun. Nerede base atıyorsun? Oh, ulti mi attı o? Ne oldu bana? Bir dakika. Tek yine atmış olamaz değil mi? Biraz önce atmıştı çünkü. Hayır hayır ulti olamaz. Bir de o seri seri ulti atan ultiden yapmıyor. Tuticim bunu aldınız siz. Ben şu Seraphine yardıma gidiyorum. Yo bıraktı orayı. Ben buradan devam ediyorum. Bunu alın kanka. Çok güzel. Alın beyler. Gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Gayet güzel gidiyor. Şimdi Kha'Zix daha doğmadı. Ben burayı alır mıyım? Yetişir mi? Oğlum ne güzel vuruyorum ya.
Pat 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 pat.
Allah kahretmesin ya. Bir anda çıktı adam var ya. Kaçamadım da ya. Bok çuvalı gibi öldük. Urgot var. Adam ghost basmış. Çıkın. Çık çık Allah aşkına. Aha tamam onu sat onu sat. <gasps> Bunlar satmaya çok meyilli oğlum. Tuti gel. Tuti gel. Tuti gel.
Beni pikliyor. Ben ne yaptım?
Sen gir. Sen ne yapıyorsun? Kuş kesiyorsun kardeşim. Suçlu sensin. Gel Baron'a yine 2v5 atacağız gel. Gel Baron'da yine 2.
Yine mi abi?
Evet evet yine. Yine koş kardeşim. Eşin ultisi yok. Önden giriyorsun. Dövüyoruz bırakıyoruz çocukları tamam mı? Ben şuradan geniş alayım.
Hadi abi yapalım.
Şuna bir vurayım.
Hadi yapalım.
Bekle adamları bir gösterelim önce. Hadi yapalım. Let's go.
Şu bir tur çıksaydık. Bir tur çıksaydık.
Evet, bir tık çıkmamız gerekiyormuş sanki abi. Çok vuruyor çocuk. Sen daha çok vuruyorsun abi.
Nereye vuruyorum Tuti? Nereye vuruyorum Tuti? Adamın içinde. Hah. Ah, çok az kalmıştı ya. Çok az kalmıştı ya. Onu da kesecektim de. Birazcık dayanıklı bir build yapsaydık arkadaşlar. AP Jax değil de. Yine bu arada baron vermedik iki kişi değil mi? <laughs> Yumis olmasa yine kesmiştim bu arada, onu da söyleyeyim. Hesaplamamı ona göre yaptım da işte yetmedi. İnşallah Liandry'si vardır. Aynen öyle. Hadi hadi onu da kes lan. Süper. Şimdi biz alabiliriz işte. Şimdi biz alabiliriz işte. Samira hep terstesin. Vallahi bak 9-1 çıktın, 9-3 oldun. Bir boka yaramıyor. Yanlış anlama ama özür dileyerek söylüyorum. Ya şurada saçma sapan bok çuvalı gibi ölmeler vesaireler. Bu nedir arkadaşlar? Bu nedir ya? Bak yine bütün işi biz yapmaya başladık Tuti. Farkında mısın?
Evet, farkındayım abi ya. Takım ne kadar kaslı olursa olsun.
Takım bizle oynasa neler olacağını hayal edebiliyor musunuz? Ben atladığıma direkt zank diye vuruyorum zaten. Ashe'tir, Kha'Zix'tir vesaire Yumi'li adamlara da alıyoruz biz sürekli. Tek sıkıntı şu. Farmı yine salmak zorunda kaldık oyun tarzından dolayı genel olarak. Scale olamıyorum istediğim hızda. Ya, yoksa şu anda şu itemde bitmiş olurdu. Rabadon'a rushlıyor olurdum bu dakikada. Tuti. Aha. Enayi. Flash yok ki bunun. <laughs> Güzel. Gayet güzel. Şimdi topa çıkayım ben bir 16'ya kadar bir rushlayalım. 1 dakika 45 saniye var. Aa, o ne lan, korktum. Samira nereden çıktı oğlum, ben görmedim lan onu. Bakmıyordum bu tarafa. Vallahi içimden adam çıkıyor Tuti.
<chuckles>
İçimden çıkıyor derken yani.
Bakmıyordum, bir anda Samira çıktı, ne bileyim oğlum. Urgot gelse, Yumis yokken 1v1 atsak. Şuraya bir tane ward bırakacağım. Ben bunu alırım baronlu minyonlarla bu arada. Ver bakayım 600 gold'umu. Hakkım olan 600 gold'u bir alayım artık.
Ashe geliyor abi buradan. Ben de geldim.
Bekliyorum. Tuticim biz bunları yakalayabileceğiz mi? Şu arkadakine dönsene. Arkadakine dönsene. Ölecek ölecek, ona da geliyorum. Oğlum bir durun lan, adamlara yetişeyim. Aa, adamlara vuramıyorum. Güzel. Gayet güzel. Dediğim gibi arkadaşlar AP Jax yapıyorsunuz. W ile tek atma diye bir şey beklemeyin. %60 AP'den scale olan skill ile tek atamazsınız. Ama çok güzel dövüşüyor. Yürü. Yürü lan. Benim kulenin altına geliyordunuz, hatırlıyor musun? Size yürü. Ya buradan biter mi bu arada? Bayağı bir zorlayabiliriz. Bayağı bir açabiliriz. Sen git ejdere. Sen git son ejdere tut.
Evet, yapıyorum ben de.
Aç abicim burayı da. Çek lan. Çektin lan. Ah be. Dur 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 dur. Ben şu kulenin altından bir çıkayım. Tamam. Bir dakika. Urgotlar geliyor. Çık abi. Çık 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 çık. Urgotlar geliyor. Bitirir miyiz bu arada? Evet. Biter. Ben full build'i de istiyordum da.
Ben vurmaya başladım bu arada ya. Ha. Hiç şansın yok kardeşim. Hiç şansın yok. Let's go. Arkadaşlar Rabadon çıkınca W bir tık daha fazla vurmaya başlıyor. Olayı o, ben size söyleyeyim. Bu bitirmesi çok sıkıntı oyundu bu arada. Satmaya çok meyilliydi bizimkiler. Hadi hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 32K vurmuşuz. En çok biz vurmuşuz oyunda. Dediğim gibi oluyor. Şöyle düşünün. Blitzcrank var. En fazla AP scale olan karakterlerden bir tanesi. Belki de en fazlası. Ultisi %100, Q'su %120 alıyordu yanlış hatırlamıyorsam AP'den. Şimdi öyle bir karakterle bile tek Q ile hiç kimseye tek atamıyorsunuz değil mi? Bunda da zaten W ile tek atayım diye bir şey beklemeyin. Yani çok öne geçersiniz. 4 level fark olur. Bir tane W vursun falan filan da. Onun dışında bu karakter dövüşçü ya. Şimdi Q'su AD vuruyor zaten. R'sinin damage ile alakası yok vesaire. Bu karakterin W'sünü %60 scale olan bir skill'i en fazla böyle güçlendirebiliyorsunuz. Full build olamadık. Eğer ki isterseniz güzel bir like atın. Ben bunu sizin full build'sini çekeyim. Ama bu maçı da bitirmek zorundaydık arkadaşlar. Orada bitirmesek bu maç gitti gidecekti. Zaten çok zordu. Urgot'la hani ilk başta kötü başladık falan. Yapabileceğimin en iyisini yaptım şu maç. Emin olabilirsiniz. Tamamen pick fark. Yani tek başıma atlayamıyorum. Düşünsenize adamı atlıyorsun. Direkt E atıyor. Kaldırıyor seni, karşıya atıyor. Etkisiz hale getiriyor. Kelepçe alıyor. Yok bir şey yapıyor. Elense falan tokat mokat bir şeyler yapıyor size. Ve karakter direkt 1-1.5K burst atan bir karakter olduğu için dövüşçü olmasına rağmen üstüne bir de dövüşçü hasarı var. Devamlı hasarı. Urgot'a karşı maksimum bu olurdu arkadaşlar. Daha hızlı kasabilirdim ama dediğim gibi 30. dakikada hani Rabadon'u bitirmiş olabilirdik. Ama işte başka bir maçta olabilirdi en fazla. Bu maçı görmenizi istiyorum ama böyle şeydi. Öyle de kötü oynadık. Böyle bir Tutekin'le anlaşamadık falan filan. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Urgot'la çekerim isterseniz. Urgot isteyen kardeşlerim var. Güzel bir like atın, ben size her şeyi çekerim ya. Sıkıntı değil yani. Çok önemli değil. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.